B T C ani, düş, ani düşüş ve çıkışlarda girdirmiyor hesaplara. E bu çok kötü. O, o çok kötü bir şey abi. Niye öyle bir şey yapıyorlar? O, bu, yani... Ama piyasa hacmi al sata dayanamadı ki diye kilitlendi diyen de var. Hmm. Kend, bir dakika. Şimdi bir saniye. Sistem error'ü mü? Ha, böyle tahmin ediliyor bu. Anladım. Tamam. Yo yo anladım anladım. Anladım. Bu şey yok. A, tamam. Böyle tahmin ediliyor. Aynen aynen. Fikirlerden birisi yok. Tamam. Okey. Ya bilmiyoruz ne bok olduğunu kısaca. Benim tahminim abi şöyle, serverları kaldırmadı. Tabii bu kaynak götüm. Bayağı ama göt yani. Bayağı bildiğin kaynak götüm bu arada. Ee, çünkü şu yüzdendir tahminim. Ee, birçok insan şey yaptı. Panikledi. Aa, yanıyor lan paramız diye girdi. Site çöktü, kaldıramadı. He, ama şöyle bir şey var. Borsa gibi bir sistemde bunun olmaması lazım. O da doğru. Ona da hak veririm. Kesinlikle buna da hak veririm. Yani çünkü o bir saniye sana bayağı birkaç bin dolara neden olabilir. B T Türk'ten sıkıntı yok ama makas aralığı çok fazla. O çok doğal ya. Şey olduğunda zaten ani artış, ani azalış durumunda makas aralığı her yani genelde zaten fazla olur. Olmaz mı? Olur. Tabii canım. Ben mesela şeyi izlemiştim. O konu hakkında çok fazla bir, yani bu saniyeler, hani dedim ya saniyenin önemi olan, saniyenin önemi çok var filan. Birisi şey yazdı, mikro saniyenin bile çok önemi var. Şu yüzden abi, e, mikro saniyenin bile çok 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 önemi var. Adamların şeyi var. Wall Street'te, Amerika'daki borsada millet Wall Street'e giden kablonun yakınında binalarda şey açıyor, borsa açıyor. Çünkü orada milisaniye var. Yani adamlar bildiğin binasını Wall Street'e giden kablonun üzerine kurmaya çalışıyor ki aynı kablo üzerinden data transferi yapsınlar. Oradaki milisaniye sen ilk aldığın için sen kazandırıyorsun.
Aynen öyle. O çok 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 enteresan bir şeydi. Çok enteresana gitmişti benim. Aynen ki öyle aynen. Trade'in birçoğunu botlar yaptığı için milisaniye ne farkı var ki? Bot yapıyor abi. İlk kim yaparsa o daha fazla para kazanıyor. Yani şöyle düşün. beş doları bozduğunda çok bir şey elde etmezsin ama beş milyar doları bozduğunda oradaki yarım milisaniye inanılmaz fark ediyor. İnanılmaz fark ediyor. Starlink'e destek veriyor ki daha hızlı olsun diye. Alakası yok. Starlink daha hızlı olamaz. Fiziksel kablo her zaman daha iyidir.
You're telling me the same old stories.
Ya yok, adamlar aslında teknik olarak üç kuruşun peşinde. Ama bu üç kuruş beş milyar dolarla çarpılınca çok kuruş oluyor. Yani <laughs> orada çok kuruş oluyor.
Past nine when you are lonely. Want me to come on, 'cause you could use my time. Sweet talking boy, just like you learned it. Don't think I caught up with your life.